Bir erkekte iktidarsızlık problemi olup olmadığını anlamak için kapatın gözlerinizi. Girit adası üzerinde dolaşan sağlıklı, beyaz, güzel bir boğa hayal edebiliyorsanız, o kişide iktidarsızlık problemi yok demektir. Eğer Girit adasında hasta bir boğanın dolaştığını hayal ediyorsanız, o kişide iktidarsızlık problemi var demektir. Ya da Girit adasında hiç boğa hayal edemiyorsanız, o kişi cinsel soğukluk yaşıyor demektir. Bir insanın iktidarsızlık probleminden kurtulmasına vesile olmak için kapatın gözlerinizi. Girit adasında sağlıklı, beyaz, güzel bir boğanın 4 dakika dolaştığını hayal edin.